Agora'dan herkese merhabalar efendim. Erdal abi sezon bitti ama e, diyorlardı herkes sezon bitince rahatlarsınız falan diyorlardı bize. Sezon bitince rahatlayan futbolcular. Tatili yapan değil mi?
Yok. Hepsi.
Onun dışında ya
Hiçbir, hiç, hiç. Milli takım oyuncuları hariç.
milli takım oyuncuları hariç yani şey devam ediyor üç yüz altmış beş gün sektör.
Hariç. Hayat, sektör devam ediyor. Evet.
Haziran başka bir şey, Temmuz başka bir şey.
Temmuz başka bir şey, evet.
Bir koşuşturma içerisinde gidiyor. Bir sağ açık gibi depar atmasak da ama bizde de var öyle bir durum.
Koşturuyoruz değil mi?
Koşturma var ama nereye yetişeceğiz?
Boş. Boş be.
Nereye yetişeceğiz?
Doğru, nereye yetişeceğiz?
Ha?
Ne acelemiz var değil mi?
Şeyde Mecidiyeköy'de falan bazen duruyorum. Bazen bunu Eminönü'nde yapıyorum. Özellikle yapıyorum. Ben İstanbul'u şey diye tarif ediyorum ben. Akşamüstü Eminönü.
Bravo, bravo.
Akşamüstü Eminönü İstanbul'un özetidir.
Bravo, bravo.
Çünkü e, özellikle yaz akşamları güneş batmak üzereyken bir koşuşturma oluyor orada. İşte eskiden daha fazlaydı, otobüs durakları çok vardı. Vapura yetişen, durağa yetişen, tramvaya yetişen, dört yana yayılan, koşturan insanlar. Tam İstanbul özeti odur yani. İşte deniz, karşıda kule falan filan. Bazen durup lan ne yapıyoruz diyordum ben mesela. Ne yapıyoruz diyorum. Herkes bir e peki sonra yani. Sonra yirmi şeyi çok sevdiğim bir laf vardır. Tarkovski'nin de galiba. Ee, insan e, işte on beşte dünyayı değiştireceğini düşünür. yirmide işte hayallerinin gerçekleşemeyeceğini anlar. yirmi beşte ölür, yetmiş beşte gömülür. yirmi beşte ölür, yetmiş beşte gömülür.
Çok iyiymiş be.
Çok güzel bir söz.
Ben bunu ilk defa duydum.
Öyle değil mi? Şimdi yirmi beşte ölüp yetmiş beşte gömülmek.
Beşte. Vay, iyiymiş.
Pratikte de öyle fark ettiğin zaman öyle. Yani o zamana kadar böyle her şey bir e, yaşam dolu dolu, keyifli, arkadaşlar, sorumluluk az, şu bu falan filan ortam. Oradan sonra kendin için yaşamayı biraz daha bırakıp gömülmeyi bekliyorsun gibi geliyor.
Ben üniversitede çocuklara şey diyorum, oğlum okulu uzatmak hayatı uzatmaktır diyorum.
Harika.
Net yani. Yani üniversite, üniversite öğrenciliği bitince hayat bitiyor aslında yani.
Bravo, bravo. Evet, bitiyor, bitiyor.
Hayat bitiyor aslında yani. Belki hani üretme telaşı, üretme. Sonrası için hani çare ne dersen bir şey üretip ondan keyif alma.
Peki.
Biz ama bir şey üretmiyoruz ya, konuşuyoruz sürekli. Dedikodu yapıyoruz ya.
Peki.
Öyle dedikodu yapıyoruz değil mi? Annem öyle diyor yani. Annem bana şey diyor yani, dedikodu yapıyorsunuz. <laughs> Şey, dedikodu yapıyorsunuz. Televizyonda dedikodu yapıyorsunuz.
Genç ölen e, yazarlara, şarkıcılara falan böyle bir düşünürüm üzerine de acaba mesela kalsaydı ellisinde ne yazardı, altmışında ne yazardı, yetmişinde ne yazardı hep düşünürüm.
Çok zor bir şey o. Doğru.
Bazen de şunu görüyorum. E, yazarlıkta ya da üretkenlikte zannedilir ki, biz öyle zannederiz. Tecrübe çok daha güzelleştirir zannederiz.
Evet.
Yani ama öyle olmadığını görüyorum.
Evet.
Mesela yönetmenlerde de bu böyledir.
Doğru.
Yazarlarda da bir zirve noktası var.
Doğru.
Bu yaşla ilgili değil.
Sonra aşağı inmeye başlıyor. Değil.
Yani yaptığın en iyi işi yapınca E, sonrası olmuyor.
Doğru. Sonrası olmuyor artık. Yapabileceğinin en iyisini yaptınca, hani kendi kapasitenin üstüne çıkınca onun daha üstü yok artık ve aşağı inmeye başlıyorsun aslında yani. O çok doğru. Futbol, futbolda da böyle.
Bir şeylere sahip olduğundan ama.
Ben
Ba- bağlayacağız futbola.
<laughs> Ba- bağlama boş ver.
E, şimdi abi şeyi görüyorum ya, sahip olduğunda üretkenlik bitiyor. Yani imkanların genişlemesi iyi bir şey değil.
Değil, değil mi? Üretkenliği kısırlaştırıyor.
İmkanlar genişledikçe yani yaşadığını anlatamamaya başlıyorsun çünkü yaşamamaya başlıyorsun, hissetmemeye başlıyorsun. Noksanlık ve eksiklik hissetmemeye başladıkça bu suni durmaya başlıyor.
Eyvallah.
Yani biraz e, üretmeye zorlamaktır.
Güzel. Güzel.
Yani bir içinden gelen vardır. Şimdi bu yazar ve yönetmende de böyle olabilir mi? Şimdi bir imkanlar dahilinde biraz yaşadığı, hissettiği var. Şimdi burada bir imkanlara sahip oluyor. Manevi ve maddi özellikle falan. Ondan sonrası biraz zorlamaya gidiyor.
Doğru. Başka işe dönüyor ondan sonrası. Doğru.
İlklere, ilklere benzemeye çalışıyor. Yani ilkler aslında orijinal, ilk yaptıkları orijinal. Öbürü biraz taklide giriyor. Onu, onu tekrar arayıp tekrar bulmaya çalışıyor ama hissetmediği için aynı şey çıkmıyor gibi.
Çok doğru.
Çok güzel konuştum ya.
Ergin çok bugün var ya böyle hiç futbol konuşturmayacak gibisin.
<laughs> İlk,
Ben de şikayetçi değilim yani.
eyvallah.
İzleyiciler de şey diyecek yani milli takım yenmiş onu konuşmuyorsunuz.
Milli takım yenmiş. Ya şeyle şimdi konusu da dinliyorum. Ben tutmuyorum konusu. Ondan olmaz da. Hadi gittiği yere kadar gitsin. Şimdi diyor ki bazı yönlerimizi bu maçlarda geliştirmemiz lazım diyor. Şimdi Faroe Adaları, e, Litvanya bir de Lüksemburg. Orada geliştirdiğim bir şeyi, geliştirmeye çalıştığım bir şeyi yarın <laughs> karşındaki e, işte Almanya'ya, Portekiz'e, işte İsveç'e bunları uygulayamazsın ki yani.
Ama şimdi yapamazsın.
Buradan gelişerek oraya gidemezsin yani. Öyle zannediyor herhalde.
Yani o burada tek e, olumlu gördüğüm benim hani atmosferden gördüğüm kadarıyla. Normalde şimdi çocuklar da oradaki çocuklar için de lan sezon bitti bu maçları niye oynuyoruz ki demeleri lazım.
Hmm.
Öyle bir dilleri yok. Yani tam tersi kamp görüntüleri, kamp fotoğrafları, sahadaki görüntüler falan hani o, o benim tek sevindirici tarafı. Yani oraya gitmeyi gerçekten arzulayan çocuklar demek ki yani orada olmak e, ızdırap değil, şu anda Çeşme'de olabilirlerdi. Doğal olarak yani herkes, bütün arkadaşları Çeşme'dedir şu anda. O kısmı seviyorum. Onun dışında henüz konuşacak milli takım adına bir şey yok. Yok.
Hiç yok, evet.
Yani üzgünüz.
İşte o henüz kelimesi sıkıntı ya.
Bu erken konuşmalar zaten bizi mahvetti yani. Hep o erken üç tane maç alınca çok büyük hedefler, büyük hayaller. Hayal kurmak iyidir ama henüz milli takım adına cümle kuracak durumda değiliz bence. Milli takımla ilgili de hani bir saha içi
Henüz.
Yorum olarak bir tane yorum yapabilirim. Herkes Galatasaray için de aynı şeyi hayal ediyorlar ya, hani solda Kerem, sağda Yunus. Ben böyle bir hücum hattının çok verimli olacağını düşünmüyorum. Yani birbirine çok benzeyen iki kanat forvette ben on, ben biraz daha asimetri yanlısıyım yani. Bir taraf biraz daha farklı özellikle olsun. Yani kanadın biri işte Larin gibi olsun yani. Ben ben, ben biraz öyleyim. Ee, onun daha çok verimli olduğunu düşünenlerdenim. Milli takım için de hani o, ileride oranın o, o şekilde olması çok benim arzum değil bence. Onu söyleyebilirim sadece. Onun dışında
Yani aldatan bir şey olabilir. Galatasaraylılar kızabilir bana ama yani Galatasaray hep böyle oynayacaksa Kerem iş yapar. Galatasaray hep böyle oynayacaksa ilk beşin dışında olur hep.
bravo.
Yani sen hem baskın oyun üçüncü bölge oyunu isteyeceksin hem Kerem'le o iş olmaz. Onu bilmiyoruz.
Evet. Bravo.
Kerem'in oyunu biz bilmiyoruz.
Bilmiyoruz, doğru.
Şimdi Avrupa'da parladı doğru.
Doğru.
O, o oyunu oynadın zaten.
Tabii. Kerem'in iyi olduğu maçlar o oyun maçları hep.
Ligde de evet o oyun. Yani ama sen şimdi yarın yıktın oyunu.
Yani
Bunu yapman lazım şampiyon olacağım diyorsan.
bravo.
Şimdi bilmiyoruz ki.
Yani doğru. Doğru. Çok doğru.
İşte Yunus da benzer bir oyuncu ama Yunus'un biraz da, daralan becerisi biraz daha iyi.
Yunus gibi var.
Daha iyi.
Sete dönünce biraz yaratıcılığı da gelişir.
Evet daha iyi.
Sete dönünce yaratıcılığı gelişir.
Ee, o yüzden hani sırf onların üzerine bir takım kuralım seneye daha iyi olacağız biraz yanılgıya düşürebilir insanı.
Zor. Bu transferdeki hareketsizlik ne diyorsun? Bunda mesela Galatasaray'ın henüz piyasaya dalmamış olmasının payı var mı sence?
Yüzde yüz var. O biraz şimdi Fenerbahçe ve Galatasaray özellikle bu konuda birbirine endekslidir. Hani sen yaptın ben de yapayım, o yaptı ben de yapayım.
E onlar yapınca Beşiktaş'ta Trabzon'da eyvah biz geri kalıyoruz.
Kalıyor. Şimdi Galatasaray'da başkanlık seçimi olduğu için pek hareket olmuyor. O da öbürlerinin biraz elini rahatlatıyor yani.
Değil mi?
He. Strese sokmuyor başkanları <laughs> Galatasaray nasıl lokomotif?
Daha Galatasaray'ın takımı yok kardeşim. Bizim en azından bir takımımız var diyordur. Doğru, haklı.
Dikkat et yani. Nasıl yön veriyor?
Hocası da yok. Hocası da yok Galatasaray'ın. Doğal olarak yani var ama yok. Fenerbahçe işte iyi bir hoca getirdi. Beşiktaş'ın hocası var. Trabzonspor'un hocası var. Öyle olunca diğerleri biraz Galatasaray piyasayı rahatlatıyor şu anda yani.
Rahatlattı evet.
Sıkıntı yok.
Evet.
Sakin olun, acele etmeyin.
Tabii Galatasaray'ın aşağıda olması mesela bu sene Beşiktaş'la Fenerbahçe'yi de kurtardı biraz. Fener sonradan açıldı ama mesela orada çok büyük sıkıntılar olurdu.
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Doğru, doğru, doğru.
Bir yarışın içerisinde Trabzon'la mesela biri kafa kafaya yarışsa sezon boyunca öbürleri büyük sıkıntı yaşardı yani.
Çok doğru. Sıkıntı yaşardı, doğru.
Durum o.
Ama herkes bak Galatasaray bu halde, dolayısıyla şey var diyor.
Tabii tabii. Oğlum konuşma diyor diyor hocam Hasan da konuşuyor diyorsun.
Yani tam da öyle bir durum.
Hasan da konuşuyor.
Hasan da konuşuyor.
Sana ne yani sen sus.
<laughs> Hasan da konuşuyor.
Hasan da konuşuyor.
Ne olur Galatasaray seçimi?
Ee, abi valla çok acayip kartlar var orada. Şimdi Dursun Özbek şey görünüyor. Önde gibi görünüyor ama ben böyle birkaç Galatasaray'ı içeriden bilen arkadaşlarla konuştuğumda şey Ünal Aysal, İnan Kıraç ve e, orada Adnan Öztürk kartı açıldı. Katılım çoğalırsa bence Dursun Bey'in şansı artıyor. Katılım az olursa biraz muhafazakarlar yani gelenekçiler e, divan tabii tabii div, kulüp muhafazakarı yani yaş itibariyle biraz daha yukarı olan lise biraz daha endeksi.
Muhafazakarı burada şey anlamında söylüyoruz. Yani kulüp muhafazakarı anlamında. Hı.
Ee, orada Eşref Bey'in şansı.
Şansı daha yüksek.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bunu söyledim mi daha önce bilmiyorum ama yanlış. <laughs> Eşref Bey'e bakıyorsun.
Söyle bir şey olmaz.
Dursun Bey'i ben çok severim. Çok eğlenceli bir adam ama işte bir Galatasaray diye bir şey düşün ve Eşref Bey'in görüntüsünü, tipini getir gözünün önüne. Yani sanki tam Galatasaray başkanı olmak için bir saç, gözlük, görüntü, ten falan filan.
Oturuyor değil mi? Oturuyor değil mi şeye? <laughs>
Tamam, tam Galatasaray Eşref Bey diyorsun yani, değil mi yani?
Doğru, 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 doğru.
Öyle bir görüntüsü var Galatasaray'ın. Hayırlısı olsun.
Ama sokağa heyecan veren Dursun Bey.
Tabii.
Yani sokağa heyecan veren o. Net bir şekilde o.
Tabii. Bir de orada tabii Nef'in hani sponsor ismi söyledik bilmem zaten stat sponsoru olduğu için bir şey olmaz. O, orada da ağır bir kart var.
Belki belki bize de sponsor olur dermiş.
<laughs>
<laughs>
Güzel. Ee, diğer taraftan yani aslında e, gündem bu ara şey Galatasaray ve Fenerbahçe.
Gündem şey ya, federasyon başkanlığı seçimi.
Federasyon başkanlığı seçimini bilmiyoruz ki. Onlar da şeyi bekliyorlar bence. Galatasaray başkanlığından sonra e, şimdi on yedisi Cuma günü ama şimdi Galatasaray'ınki on birinde belli.
Ha, Galatasaray'ın reaksiyonunu mu bekliyorlar? Evet, bu hafta belli olacak Galatasaray Başkanı.
altı gün var. Ben sordum onu, bir tüzük gereği sanki böyle öyle miymiş?
Yok, son güne kadar şey yapabiliyorlar.
yedi gün diye bir şey yok muymuş?
Tabii son güne. Son güne kadar aday olabiliyor.
Bak Galatasaray seçiminden sonra bir e, kafa kafaya verebilir büyük kulüpler.
Hmm, bir, gelin bir araya bakalım ne yapabiliriz.
Tabii.
Hmm.
Birkaç alternatif ortaya sunabilirler.
Düşünebilir, çıkabilir.
Çünkü bu tartışmalar içerisinde gelebilecek bir federasyon başkanı bir ay sonra da tartışma demek. iki ay sonra da tartışmak için.
Doğru. Her halükarda yalnız bir ay sonra tartışma olacak.
E tabii kim gelirse gelsin. Kim gelirse gelsin.
Cidden mesela önemli mi federasyon başkanı kim oldu?
Ha? Bilmiyorum ki.
Mesela futbolcuya sorsak ya gerçekten sizin için hani şey mi düşünüyorsun ya bu seçilirse bizim için daha iyi. Bu böyle midir gerçekten ya?
Peki şöyle mi oluyor? Federasyon başkanı mesela M H K falan toplanıyorlar, tahkim mahkim. Bu sene bu kulüple ilgili işte biraz zor işler çıkıyor.
Şöyle bir
Şimdi bak bunu yapıyor olsa bile bu gruba, topluluğa, birilerine söylenmez yani, anladın mı?
yayılır yani. Bir de yayılır tabii çok çok.
Abi söylenir mi ya böyle bir şey?
Yani memlekette memlekette iki kişinin konuştuğunu yani
Nasıl söyleyeceksin yani bunu? Tabii. Hele şu dijital ortamda yani.
şey hiç unutmuyorum. Trabzon'a gittim. Birkaç sene önce yani Faruk Bey, Faruk Özak Bey'i ziyaret ettim.
Hmm.
Sonra da başka birine gittim ziyarete. Abi, kimseye de söylemedim hani Faruk Bey'e gideceğim falan diye. Öbür tarafa gittim, direkt şey sordu. Faruk ne anlatıyor sana?
<laughs> Ya Faruk Anlatsa.
<laughs> Dedim nasıl bir yer burası ya? <laughs>
Ya işte durum bu. Ee, Faruk Özak demişken e, Trabzonspor ne oluyor?
Faruk Bey'e de selam olsun burada. Bir şey yok abi Trabzonspor'da. Serdar abi bugün Modric alacağız demiş. Serdar Bali. E şaka yapıyordur canım.
Ha?
Şaka yapıyordur canım ya. <laughs> Şaka yapıyordur ya.
Ben bir durdum zaten çünkü.
<laughs> Şaka yapıyordur Serdar abi.
Yalnız Mo- Modric'i de düşünsene abi ya. Modric hep söylüyorum ya direkt bak, bak şimdi Akçaabat'tan bindi gidecek şehir merkezine.
Çok yakışır. <laughs>
Şeyi bağladı. Bizim hani bağlar şöyle şuradan bağlarsın ya böyle tülbent. Bağladı gidiyor.
Aynen aynen.
Şimdi oradan para uzatsa ön tarafa.
Tamam hiç kimse kimse şey demez.
Hiç yadırg hiç yerini yadırgamaz, tipini yadırgamaz.
Ha bu uşak kimdir demez yani.
Tabii demez.
Demez.
Direkt oranın adamı yani Modric.
Bir tane gelmişti öyle Trabzon'a. Neydi çocuğun adı ya? Ee, Liverpool'un oyuncusu galiba. Gene, gene aynı şey on numara oynuyordu ama. Kanat on numara gibi oynuyordu.
Ben hatırladım çocuğu da ismi aklıma gelmedi.
Aa, hatırladın değil mi?
Hatırladım hatırladım. O da şimdi.
Hatta şeyle kavga etmişti. Hmm, stoperle. Neydi? Sakallı stoper neydi Trabzonspor'un?
Aykut Demir.
Aykut Demir'le kavga etmişti. Ya huzursuz bir Trabzonspor'a gelmişti.
Hmm.
Çok çok yetenekli ama e, istikrarsız. Bak isim unutuyoruz hepimiz değil mi? Bul onu Mert.
<laughs> Aslında huzursuz Trabzonspor e, klasik, klasik bir şey.
Huzursuz Trabzonspor krizi.
Yani huzurlu Trabzonspor'dur aslında konuşulmuş. Kim?
Marin ya. Marin Marin.
Ha Marin, Marin. Marco Marin.
Evet, evet.
Doğru, çok benziyordu şeye.
Marco, Marco bu. O direkt Çaykaralı ya.
Modric'e benziyor, doğru.
O tam Çaykaralıydı ya.
Şimdi huzursuz Trabzonspor benim kulağıma hiç e, şey gelmiyor. E, çok normal huzursuz.
Normal geliyor değil mi? Huzur, huzurlu anormal.
Huzurlu Trabzonspor varsa o odur yani.
Odur. Ano, haber değeri o taşır.
Haber mesele odur. Huzurlu, <laughs> huzurlu Allah bozmasın aman diyelim de şu an huzurlu.
Doğru. Allah bozmasın. Öyle olmaz ama. Hep, hep bozulur yani.
Ha.
Türk, Türk futbolu bu ya.
Ya ama çok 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 erken
<laughs> Yani bizdeki ilişkiler şey falan çok garip işler yani. Çok çok garip işler yani. Bir de ben mesela eskiden bunlar gençlik zamanlarım hani içinde bulunduğum arkadaşların böyle olduğunu zannederdim.
rahat batıyor diye bir laf vardır aralarında.
Yani çok örgütçülük, çok fazla şey, şey yani şey değişiyor. Sürekli dedikodu, sürekli o gitsin bu gelsin, o kötü, bu kötü. Bu sadece bize has zannederdim. Sonra Trabzonspor'u biraz tanımaya başladım. Trabzonspor da öyle. Ve uzun süre sadece Trabzonspor böyle zannederdim yani. Sonra <laughs> diğer kulüpler ulan hep, hep her yer böyleymiş yani.
Hep böyle.
Yani insanın olduğu yer tam da böyleymiş yani. Fatih Tekke e, demişti bana.
Niye böyle oluyor?
Beşiktaş'ta da çalıştı ya. Abi hani biz Trabzonspor çok şey zannediyoruz diyor.
Çalıştıksa Schuster'le kötü buradan sonra.
Trabzonspor hani çok şey zannediyoruz diyor. Her yer öyle, inan bana diyor. Yani Beşiktaş'ı da gördüm diyor.
Evet, evet, doğru doğru.
Diğer yerde. Hani biz Trabzonspor'a çok haksızlık ediyoruz diyor yani.
Doğru. Doğru.
Bazen çok haksızlık ediyoruz diyor.
Başka bir şey daha söyleyeyim. Mesela çok büyük camialar, evet doğru. Ama mesela düğün, cenaze, kongrecilik şu bu baktığın zaman mesela iki yüz elli üç yüz kişi etrafında dönüyor.
<laughs> Aynen. Dar alanda, dar alanda, dar alanda kısa paslaşmalar ya.
Milyonluk aslında, bravo. İşte milyonluk, evet milyon taraftar ama şimdi iki yüz elli üç yüz kişi her yerde.
Aynen, aynen.
Mesela ben yıllardır içindeyim kulüpçülüğün.
<laughs> Beşiktaş değil mi?
Tabii. Şimdi dernek topla aynı. Cenazeye gidiyorsun aynı.
Aynen.
Kongre simsar diyeyim hadi neyse.
Aynen, aynen, aynen.
Tabii belki biz de belki öyleyiz.
Kongre.
Yani hep aynı abi. iki yüz elli üç yüz kişi etrafında.
Sen ama eskisi kadar kongrelerde artık aktif değilsin yani.
Yok yok artık topa bastık, geri çektik.
Eskiden kon kongreciydin değil mi?
Oo, çıkıp kürsülerde konuşuyordum. Arkada başkanlar disipline mi gitmedik, mahkemeye mi, bir sürü hikaye.
<laughs>
Artık bıraktık o işleri.
Yok ben de artık bir daha gitmem. Yani Muharrem Bey'den sonra Muharrem Bey seçilirken ben böyle öyle bir topa girdim ki artık hani hayatımda bir kere yaptım onu. Çünkü çok elzem gördüm hani yani yani kulüp çok yani buradan şey yapamazsa bu kulüp batar, bir daha çıkaramayız.
Evet.
Yani Trabzonspor batmaz. Batıyor abi yani işte. Batıyor yani. Dünyada ne kulüpler var öyle.
Öyle şey gördüğüm için abi sonra dedim ki oğlum seni dövseler ne diyeceksin? Ha? Adama öyle bir baskı yapıyorum ki hiçbir hukukumuz yok yani. Adam asbelkader televizyondan görmüş, seni sevmiş ya. Sana ne yani? Yani ben bir de inandığım şeye böyle çok şey girerim. Hani bir şeye çok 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 inanırsam <laughs> bir sonra, sonra dedim ki bir daha aman oğlum senin işin değil bu.
Dava adamıyım. <laughs> Ya o da iyi bir şey değil ya.
Bir daha asla öyle bir şeye girmem yani asla.
Şey ya bir de orada döverler yani. Seni dövseler ne?
Ya haklı yani.
Orada, orada döverler yani adamı.
Sonra dedim ki adam yani böyle hakaret var bir dille konuşuyorum bir de yani. Hani adam dese ki kimsin lan sen dese. <laughs> Ya hepsi hakkını helal etsin ya. <laughs> Sonra gerçi birkaç tanesi şey yaptı. Konuştun konuştun al gör, gördün mü dedi ya.
Evet. Dün Burak vardı Candaş Tolga'nın programında.
Ha izleyemedim.
Candaş Tolga Işın. Ben de yayındaydım ama bir anda önüm...
Dün bizim gala vardı Ankara'da, izleyemedim.
Evet, onun üzerine de bir şeyler söylersin istersen.
Konuşuruz iki kelime dedim.
Şey e, izledim.
Nasıldı?
E, önüme düştükçe paragraflarını izledim. Uzun izledim ama çok makul.
Okudu. Ha?
Yani Burak e, Burak futbolculuğundan sonra çok sevilecek bir adam olacak herkes tarafından.
Olacak değil mi? Evet.
Ve bence bir yerinde olacak bu işin. Beşiktaş olma olasılığı bence yüksek. Çok geniş portföyü de var. Ee, söylemleri de çok iyi. Ya bir şey içimi burktu. Ee, kesinlikle de Beşiktaş'a transfer olmayacağım. Bunu dedi net söyleyeyim. Zaten Beşiktaş da beni istemiyor dedi.
Ay canım benim ya. Eyvallah.
Şimdi e, aslında niyet yoktu değil, düşünülüyordu.
Eyvallah. Özür diliyorum.
Telefon hakkımızı kullanıyoruz.
<laughs> Özür dilerim.
Olsun canım, önemli değil.
Burak arıyor.
Burak arıyor.
<laughs> Ama canlı yayın değil.
Ee, aslında vardı böyle bir şey ama şimdi şöyle düşünüyorlar, düşündüler işte profesyoneller var orada biliyorsun, hoca var, şu bu, sivri karakter olmaz Burak falan.
Tamam anladım. Anladım.
Yani kızıyorlar bana Beşiktaş taraftarı bazısı da bence bitirmeliydi abi.
Anladım anladım.
Burak Beşiktaş'ta bitirmeliydi yani.
Bu kadar Beşiktaşlıyım demiş bir adamın futbolu Beşiktaş'ta mı?
Ya çok Beşiktaşlı. Bak ben size bir şey anlatayım. İlk defa anlatacağım bunu. Burak da teyit eder. İlk defa anlatacağım. Mesela Burak yurt dışında oynarken Oğuzhan takım sahaya ısınsın diye çıktığında hani oyuncular eli cepte böyle bir tur atar ya, kulaklık, telefon falan filan.
Evet, evet.
Görüntülü arayıp Burak'a tribünleri gösteriyor.
Ha, tribünü mü gösteriyor?
Ya giderken bıraktığı para, personele verdiği para, cebinden sahaya çıkmayan futbolcuya verdiği para. Ya öyle Beşiktaş var. Genel kurul üyesi de oldu. Olmalıydı bence. Keşke öyle bir şey olsaydı. Neyse, futbolculuğundan sonra bir Beşiktaş hikayesi olacak gibi görünüyor Beşiktaş'ın.
Ben Fatih Tekke'ye mesela öyle bıraktıramamıştık yani. Yani sonra Rusya'dan Trabzonspor'a gelmeliydi diye çok uğraştık. Bence de o son şeyi insan tuttuğu takımda bırakmalı.
Evet evet.
O, öyle bırakmalı yani.
Brezilyalılar bunu çok yapıyorlar.
Çok iyi yapıyorlar yani. Biz beceremiyoruz bu işi.
Dönüyorlar ve kulüpler de bu konuda kolaylık sağlıyorlar.
Çok güzel olur yani. Çok güzel olurdu. Yolu açık olsun Burak hala top oynar daha.
Neyse, hayırlısı olsun diyelim. Öyle öyle öyle. İşte bir golcü Weghorst alabilecek bir alma niyeti var Beşiktaş'ın. Biraz rakam da işte Beşiktaş başkanı bu konuda biraz açacak şeyi, cebi, bütçeyi. Weghorst Beşiktaş'ta İsmail Hoca'nın da istediği bir şey. Bir stoper alındı. E, Seyis o, o olacak. O şimdilik bunlar var.
Sol kenar.
Sol kenar N'Koudou'nun sözleşmesi devam ediyor şeyle.
N'Koudou'nun sözleşmesi devam ediyor.
Florence Nightingale, şey Acıbadem, Fulya, Fulya Acıbadem'de sözleşmesi devam ediyor.
<laughs> Ya, Allah'ım işte hakkını vermesin.
Bir de numaralı tribünden kombinesi var. <laughs> Kombinesi var. Çok güzel yerden izliyor. Koltuklar da orada müthiş ısıtmalı. Önde ekran falan filan var. Öyle devam ediyor. Ee, sol öne çok vay be denecek bir adam olabilir. Tabii.
Aa, çok güzel.
Yani öyle bir adam kovalıyor Beşiktaş da bakalım olur olmaz. Şimdi o yüzden konuşmuyoruz biz onu.
Nwakaeme değil yani.
Değil değil.
Yani o,
Nwakaeme, Trezeguet falan değil ama daha önemli. Keşke olsa, ben Nwakaeme'ciyim zaten de. Durum bu Beşiktaş'ta şimdi.
biliyorum.
Öyle işte.
Bu hafta Fenerbahçe adına çok konuşacak bir şey yok. Hani hocası belli artık yani.
Ya Abdülkerim'le ilgili bir şey söyleyeyim de bitsin. Şimdi çok Konyalılar bana çok yazdı.
Konya.
Ben dedim ki şey şu sor, ben transfer konuşmayı hiç sevmem biliyorsun, sen de sevmem.
Biliyorum.
Hiç sevmem ama şimdi mecbur transfer dönemi, bağlantı yaptığımız yerlere soruyorlar, üstüne konuşuyorsun yani.
Ben de sevmem.
Yuvarlıyorsun falan filan. Şimdi Abdülkerim için beş milyon euro istiyor Konyaspor. Beşiktaş bitirebilirse kendi adına iki iki buçuğa anca bitirebilir. Yani iki buçuğa falan, iki iki buçuğa verirse Konya alır demek istiyorum. Beşiktaş iki buçuğa bitirir gibi Konya sayfalarında dönüyor.
Öyle mi?
Abi şimdi yağdırıyorlar bana. Ya öyle değil, öyle olur mu ya? Ben ben bilmiyor muyum yani? beş beş istiyor, Beşiktaş iki buçuğa bitirir demiyorum. Konyaspor verirse o rakamı bitirir diyorum yani.
Yoksa almaz Beşiktaş.
Abi beş milyon euro gözünü seveyim ya.
Aynı şey Eren e, Trabzonspor meselesi için de geçer.
Kasımpaşa'nın sol beki.
Aynı, aynı şey geçerli yani.
Tabii.
O rakamlara ne oluyor ya? Yani.
Evet.
Bunlar tam olmuş diyeceğimiz futbolcular değil arkadaşlar.
Evet, evet, evet.
Yani aldın hiç tereddüt etme değil.
Yok, ben katılıyorum sana.
Yani Türkiye'de çok var ivmesi yukarı çıkıp sonra aşağı inen. Çok çok oyuncu var yani. Çok oyuncu var. Çok oyuncu var. Dolayısıyla ha aynı şey yabancıda oluyor mu?
Doğru.
Yabancıya bonservis verme zaten yani. Böyle tereddütlü gördüğün yabancıya bonservis verme. O başka bir şey.
Katılıyorum.
Bunu söylerken hani yabancıya para verin de yerliye vermeyin demek istemiyoruz ama çok yüksek rakamlar bunlar yani. Bizim piyasa ölçeğinde çok yüksek rakamlar.
Tabii. Örnekleri Galatasaray'da var işte, Morutan, Cicaldau, yani o çok parlamaya yüz tutmuş ama belli olmayan oyuncuların bak işte çok ciddi.
Buyur tabii. Ki biz o transfer politikasını desteklemiş olarak söylüyoruz ama öyle çok zor işler bunlar dolayısıyla.
Evet. Fenerbahçe'ye bir sükunet geldi imzadan sonra.
Evet, bir rahatladı. Camia bir rahatladı.
Bir üç dört gündür ciddi bir rahatladı.
Evet.
Mesela Mesut problemi bile e, mesela çok büyümesi lazım olan bir problemdi.
Tam tersi.
Tamamen. Yani Jesus nasıl doğru bir karar olduğunu şuradan görelim.
Tam tersi.
Net paratoner adam.
Tabii. Dedi ve bitirdi meseleyi.
Bütün tabii bitti bitti. Şimdi ben buradayım diyor artık.
Tabii.
Fenerbahçe'deki tartışmalar falan o her şey bitti.
Hep söylediğimiz şey. Hep, hep söylediğimiz şey ya.
Heh.
Biri ben buradayım, rahat olun, burası bana, bana ait diyecek ve bitecek konu yani.
Evet, evet.
O kadar basit.
Artık herkes bekliyor. Transfer olsa da olmasa da Jesus burada. O yüzden bir herkes sakinleşti Fenerbahçe'de.
Muhtemelen de transferler orada hani daha çok e, Portekiz Brezilya ekseninde bir transfer politikası gelecek gibi duruyor e, doğal olarak.
Evet, evet, evet. Evet. Biraz görsel şölen geliyor gibi geliyor bana böyle.
Biraz öyle geliyor evet.
Ya. Kum, kum, fut, şey, futsal, futsal.
Heyecanlı heyecanlı bir Fenerbahçe izleyeceğiz gibi duruyor.
<laughs> Evet.
E, yaklaştı bu arada yani. Haziran bitti, Temmuz sezon açılacak. Haziran bitiyor. Pardon.
Evet.
Haziran daha bitmedi ama başlayan bitir.
Biter abi. Haziran'da biter.
Temmuz dedin mi başladı.
Böyle gidişse Temmuz'da da biter bu gidişle.
Değil mi? Eylül'de gider. Neydi? Neydi? Eylül yet gitti birazdan.
Ay ay.
Öyle miydi? Nasıldı şiir?
Eylül, Eylül bitti, bu gidişle Ekim de biter mi? Öyle bir şey vardı.
Ekim, Kasım'da. Kasım'da gider. Öyle miydi?
Evet.
Ekim bitti, Kasım bitti.
Bir Haziran'da ölmek zor.
Gidelim mi biz de? Yeter mi?
Abi bir film dizi önerin ya.
Film önerelim. Ee, şey ya ben bu arada e, şeyden yaptığımız belgeselden bahsedeyim.
Ha, belgeselden bahset abi biraz.
Yaptığımız derken hani ben e, yönetmen, evet yönetmenim ama ben işin teknik boyutlarını çok bilmem yani. Kıbrıs'ta e, olağanüstü bir futbol hikayesi var. E, özellikle bin dokuz yüz elli beşten bin dokuz yüz yetmişlere kadar olan dönemde e, Türk Mukavemet Teşkilatı'nın e, gizli yapılanmasının büyük ölçüde futbol üzerinden gerçekleşme, gerçekleşme sürecini anlattığım, anlatmaya çalıştığımız bir belgesel yaptık. TİKA sayesinde sağ olsunlar. E, onlar sayesinde oldu, yoksa olmazdı. E, bitirdik. İşte bir gala yaptık Ankara'da. Kısmetse Temmuz'da bir Kıbrıs'ta gala olacak. Sonra bakacağız.
İstanbul olacak mı?
İstanbul'da da sonra Eylül'de belki inşallah bir gala yaparız inşallah.
Güzel.
Sonra belki nerede yayınlanır bulunur bir yer yani. Fena bir şey olmadı gibi. İzleyenler öyle diyor. Ee, Bu, bu işlere devam etmek istiyorum bakalım. İmkan, imkan verilir, imkan verilirse.
O, o ödül kalkacak mı Fransa'da şöyle? Aa, şöyle kalk.
Bir, bir gün bir gün <laughs> bir gün bir gün geçen geçen biri şey olumlu mu anlamda yazmış, olumsuz mu şey yazmış.
Ha, dönüp bize şey yapacaksın. Hatırlıyor musun o ilk yılları?
Erdal Erdal abi mi, Erdal Bey mi? Artık sizin Türk futbolu adına konuşmanıza gerek yok bence, sinema falan işlerinizi. Hani olumlu mu olumsuz mu onu bilmiyorum tabii.
Ha. Ha, güzel. Ama şimdi biz yo yo olur.
Yok ya, bizim işimiz değil.
Biz Erdal abi ilk bu işlere başladığında yıllar önce Cüneyt Kaşer'le falan ya abi falan filan diyorduk. Ellerinden öperim. Anne de şey dört çocuğum var ne filmi ne filmi otur aşağı.
<laughs> Çok. Ne filmi otur aşağı, dört çocuğu, dört çocuğu var, ne filmi otur.
Şimdi biz onun üzerinden giderken Erdal abi dedi ki o Cannes'da dedi Fransa'da bir gün o ödülü beni izleyeceksiniz ve döneceğim size göstereceğim.
<laughs>
Ey büyük İstanbul sen mi büyüksün ben mi? Ha, gün gelecek bana İbo diyemeyeceksin, İbrahim Bey diyeceksin derdi filmde.
Eyvallah.
Selam gönderelim buradan izleyenlere de. Tamam.
Ee, bu hafta böyle geçelim. Eyvallah.
Görüşmek üzere.